Bilim insanları, görsel hikaye anlatıcılığının bilinen en eski örneği olabilecek bir mağara resmi keşfettiler. Endonezya'nın Sulawesi adasında bulunan bu mağara resmi, insan benzeri figürleri bir av sahnesinde betimlerken, dünya genelindeki tarih öncesi insanların neden doğayı sanatlarında tasvir etmeyi seçtikleri sorusunu gündeme getiriyor. Ancak yeni keşfedilen mağara resimleri, tarih öncesi insan anlayışımızı hızla değiştiriyor. Gelin, antik çağların en nefes kesici mağara resimlerinden bazılarını birlikte keşfedelim. Kuzeybatı Bulgaristan'daki Magura Mağarası. Magura Mağarası, 10.000 ila 8.000 yıl önce yaşanan Üst Paleolitik döneme ait muhteşem tarih öncesi resimleriyle ünlüdür. Mağara, bu antik resimler sayesinde Bulgaristan'ın en büyük ve en önemli mağara sanatı merkezlerinden biridir. Mağara duvarları, çeşitli sembolik ve anlatısal sanat eserleriyle süslenmiştir. Bu resimlerin çoğu av sahnelerini, törenleri ve geyik, keçi gibi hayvanları, hatta yünlü gergedan gibi nesli tükenmiş canlıları betimler. Sanatçılar kırmızı, siyah ve beyaz boyaları kullanarak renk karıştırma ve gölgelendirmede büyük beceri göstermişlerdir. Magura Mağarası'ndaki resimler sadece güzel sanat eserleri değil, aynı zamanda bölgede yaşayan tarih öncesi insanların günlük yaşamlarına, inançlarına ve kültürel uygulamalarına dair değerli bilgiler sunan tarihi kayıtlardır. Mağaranın eşsiz akustiği ve odaları bu ilk insanlar için muhtemelen manevi bir öneme sahipti. Bu da onu ritüeller ve sanatsal ifade için önemli bir mekan haline getiriyor. Bugün Magura Mağarası ziyaretçilere açıktır. Ancak hassas eserlerini korumak için katı kurallar uygulanmaktadır. İber Yarımadası'ndaki Neandertal mağara sanatı. İspanya'nın derin mağaralarında arkeologlar sanat tarihi anlayışımızı değiştiren inanılmaz bir keşif yaptılar. Uzun bir süre Neandertaller yanlış anlaşıldı. Onlara Homo stupidus denildi ve karmaşık düşünceleri veya inançları olmayan basit maymun benzeri varlıklar olarak resmedildiler. Ancak keşifler bunun hiç de doğru olmadığını gösterdi. Araştırmacılar, mağara resimlerindeki mineraller üzerinde uranyum serisi tarihleme yöntemini kullanarak bu sanat eserlerinin 64 bin yıldan daha eski olduğunu buldular. Bu, Neandertallerin modern insanların İspanya'ya gelmesinden çok önce sanat yaptıkları anlamına gelir. Bu bulgular, Neandertallerin sembolik düşünme ve kültürel uygulamalar yeteneğine sahip olduklarını ve daha önce kabul edilmeyen bir zeka ve yaratıcılık düzeyine sahip olduklarını göstermektedir. Bu keşif, eski ve yanlış stereotiplerin ötesine geçerek Neandertalleri zengin bir kültürel mirasa sahip olarak takdir etmemize yardımcı olur.
Lascaux Mağarası Sanatı. Eski çağlardan kalma mağara sanatı, geçmişe büyüleyici bir bakış sunar. Özellikle Fransa ve İspanya'da 400'den fazla mağara ve sığınakta bulunan bu sanat, bizon, yünlü mamut ve diğer büyük hayvanların ilk insanlar dolaştığı bir dünyayı tasvir ediyor. Önemli yerler arasında Chauvet Mağarası, Lascaux Mağarası ve Altamira Mağarası bulunmaktadır. 65 bin yaşına kadar olan bu sanat eserlerinin erken Homo sapiens tarafından yaratıldığına inanılıyor. Mamutlar, atlar, aslanlar ve geyikler gibi buz devri hayvanlarının ayrıntılı tasvirlerini içeriyorlar. Sanatçılar taşlara görüntüleri oymak için aletler kullandılar veya doğrudan mağara duvarlarına taşlardan yapılan doğal kırmızı ve siyah pigmentlerle boyadılar. Bazen tasvir ettikleri hayvanların belirli özelliklerini vurgulamak için mağara duvarlarının doğal şekillerinden yararlandılar. 19. yüzyılın sonlarından bu yana bilim insanları bu mağara resimlerinin amacını tartışıyorlar. Bazıları onların erken iletişim biçimleri olduğuna inanırken, diğerleri onların manevi veya törensel uygulamaların bir parçası olabileceğini düşünüyor. Devam eden tartışmalara rağmen sanatta bulunan semboller ve desenler bu ilk sanatçıların ortak anlamlar ve fikirler paylaştığını göstermektedir. Genel olarak bu eski sanat eserleri, tarih öncesi atalarımızın çevresi, günlük yaşamı ve inançları hakkında değerli bilgiler sağlayarak onların dünyası ve yaratıcılıkları hakkında daha derin bir anlayış sunar. Eller Mağarası. 100 metrelik bir patika, eşsiz kaya sanatıyla ünlü tanınmış bir arkeolojik alan olan ilgi çekici Eller Mağarası'na çıkar. Bu mağara, doğrudan kayaya oyulmuş gibi görünen el izleriyle ünlüdür. Ülkenin en önemli bölgelerinden biri olarak bilinen mağara, inanılmaz derecede iyi korunmuş, yaklaşık 10.000 yıllık sanat eseri nedeniyle 1999 yılında UNESCO Dünya Mirası statüsü kazandı. Mağara, en eski resimlerin yaklaşık 9300 yıl öncesine, en yenilerinin ise 1300 yıl öncesine dayandığı uzun bir süre boyunca insan faaliyetlerinin merkezi olmuştur. Antik sanatın çoğu, bazıları altı parmak gösteren sıra dışı el izlerinden oluşmaktadır. Bunların yanında guanakolar, vahşi hayvanlar ve av sahneleri resimleri bulunmaktadır. Bu sanat eserleri büyük olasılıkla Tehuelche halkının ataları olan ilk insanların yaşamları ve inançları hakkında değerli bilgiler sağlar. Mağarayı sadece sanat için değil, aynı zamanda hayvan avlamak, yakındaki nehirden su almak ve barınmak için de kullandılar. Mağara sanatı, ağızdan pigment üfleyerek oluşturulan negatif el izleri ve fırçalar ve diğer aletlerle yapılan hayvanların ve av sahnelerinin ayrıntılı görüntüleri gibi gelişmiş teknikler içerir.
Leang Tedong Mağara Sanatı. Leang Tedong, Endonezya'nın Sulawesi adasında dağlarla çevrili küçük bir vadide bulunan büyüleyici bir mağaradır. Yerel halk arasında Buffalo Mağarası olarak bilinir. Muson mevsimlerinde bölge sık sık sular altında kaldığı için insanlar bufalolarını korumak amacıyla mağaraya sığınırlardı. Mağaranın yaklaşık 50 metre içinde en az 45.500 yıllık olduğuna inanılan muhteşem bir yaban domuzu resmi bulunmaktadır. Bu, bilinen en eski hayvan mağara resmidir. Ayrıca üst üste boyanmış manda resimleri de vardır. Yakından bakıldığında sanatçının bu resimleri oluşturmak için boya sürülmüş bir fırça kullandığını görebilirsiniz. El izleri için ise farklı bir teknik kullanılmış. Avuç içlerini duvara bastırarak etrafına pigment püskürtmüşlerdir. Bilim insanları bu mağarada daha da eski resimler olabileceğini düşünüyor. Bazı araştırmacılar en eski önemli entelektüel gelişmelerin sadece Avrupa'da gerçekleştiğine inanırken bu gibi yerler bu düşünceye meydan okumaktadır. Chauvet Mağarası Sanatı. Fransa'nın güneyindeki Ardèche bölgesinde yer alan Chauvet Mağarası, dünyanın en önemli antik sanat merkezlerinden biridir. 1994 yılında yerel kaşifler Jean-Marie Chauvet, Eliette Brunel ve Christian Hillary tarafından keşfedilen mağara yaklaşık 36 bin yaşındadır. İzolasyonu sayesinde binlerce yıl boyunca mükemmel bir şekilde korunmuş bazı en eski mağara çizimlerine ev sahipliği yapmaktadır. İçeride atlar, aslanlar, ayılar ve gergedanlar gibi hayvanların ayrıntılı çizimlerinin yanı sıra soyut desenler ve karmaşık el izleri görebilirsiniz. Resimler, tarih öncesi sanatta nadir görülen gölgeleme ve perspektif gibi gelişmiş teknikleriyle dikkat çekicidir. Sanatsal değerinin yanı sıra Chauvet Mağarası erken insan yaşamı hakkında önemli ipuçları sunar. Mağara, ayıları ve mamutlar gibi nesli tükenmiş hayvanların kalıntılarının yanı sıra ayak izleri ve kömür izleri içerir. Bu bulgular mağaranın hem törenler hem de sanatçılar için bir sığınak olarak kullanıldığını göstermektedir. Maskeler kullanılarak oluşturulan el izleri muhtemelen onları yapanlar için kişisel veya sembolik bir öneme sahipti. Hayvan resimlerinin anlamı, ister manevi, ister törensel veya pratik amaçlı olsun, hala tartışılmaktadır. Altamira Mağarası Resimleri. İspanya'daki Altamira Mağarası, özellikle de Santa Ana de Mar yakınlarındaki mağara resimleri muhteşem antik sanatıyla ünlüdür. Bu sanat eserleri basit resimlerden el ve farklı hayvanların ayrıntılı çizimlerine kadar uzanır ve 1000 metreden fazla bir alanı kaplar. Altamira, dolambaçlı tüneller ve odalardan oluşan bir labirenttir ve 1985 yılında UNESCO Dünya Mirası alanı ilan edilmiştir.
Burada yapılan arkeolojik kazılar, Paleolitik veya eski taş devrinden yani Altamira'daki en eski resimlerin yaratıldığı dönemden 14.000 ila 18.000 yıl öncesine ait birçok eseri ortaya çıkarmıştır. Yaklaşık 13.000 yıl önce bir kaya mağaranın girişini kapatarak içindekileri 1868'de kazara yeniden keşfedilene kadar korumuştur. İlk başta bazıları resimlerin sahte olduğunu düşünmüş, ancak mağaranın eşsiz koruma koşulları nedeniyle kurum veya duman lekeleri gibi tarihi kullanımın geleneksel işaretlerinin bulunmaması bu düşünceyi ortadan kaldırmıştır. Altamira'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri, atların, büyük bir geyiğin ve nesli tükenmiş bir bozkır bizonunun ayrıntılı resimlerini gösteren çok renkli tavanıdır ve olağanüstü bir sanatsal beceri sergiler. Bu hayvan resimlerinin yanı sıra Magdalenian dönemi resimleri arasında soyut şekiller ve mağara duvarlarına bastırılan ellerin üzerine pigment üflenerek yapılan el izleri de yer alır. Bu da mağara yaratıcılarının yöntemleri ve kültürü hakkında ek bilgiler sağlar. 2002 yılında Altamira, ziyaretçilerin etkisinden korumak, devam eden araştırmalara izin vermek ve bu paha biçilemez kültürel mirasla halkın etkileşimini sağlamak amacıyla halka kapatılmıştır. 2001 yılında yakınlarda bir replika mağara ve müze inşa edilerek mağaranın içi ve sanat eserleri doğru bir şekilde yeniden yaratılmıştır. Kayıp Mağara. And Dağları'nın keşfedilmemiş vadilerinin derinliklerinde bir grup kaşif tarih öncesi insan anlayışımızı değiştiren gizli bir mağara resmi keşfetti. İçeride binlerce yıl öncesine rağmen renkleri hala canlı olan ayrıntılı resimlerle kaplı duvarlar buldular. Sanat eseri antik yaşamın canlı sahnelerini gösteriyordu. Resimler, bir zamanlar sadece bir efsane olduğuna inanılan kayıp bir medeniyetin hikayesini anlatıyor gibiydi. Her bir fırça darbesi, tanrılar, kahramanlar ve kozmik savaşlar hakkında bir hikaye anlatıyor, unutulmuş bilgilerle dolu bir dünyaya işaret ediyordu. Her yeni bulguyla ekip, tarihin dokusunu ortaya çıkardıklarını hissediyordu. Bir zamanlar sessiz bir sır saklayan mağara, kapılarını açmış ve antik kültürler hakkındaki anlayışımızı değiştirebilecek bir geçmişe bir bakış sunmuştu. Bhimbetka Kaya Sığınakları. Bhimbetka Kaya Sığınakları, binlerce yıl öncesinden erken insanların yaşamlarına büyüleyici bir bakış sunmaktadır. Alt Paleolitik döneme kadar uzanan 100.000 yıl öncesine dayanan bu sığınaklar, sadece jeolojik oluşumlar değil, aynı zamanda antik tarihimize açılan pencerelerdir.
Hindistan'ın Madhya Pradesh eyaletindeki Ratapani Kaplan Rezervi'ne gizlenmiş olan bu sığınaklar renkli kaya resimleriyle ünlüdür. Binlerce yıl boyunca yaratılan bu duvar resimleri, farklı dönemlerden geniş bir yaşam yelpazesini canlı bir şekilde tasvir etmektedir. 3 numaralı mağara, tarih öncesi kabile toplantılarının izlerini hala taşımaktadır. Burada liderler, halklarına şef kayası olarak bilinen belirgin bir noktadan hitap etmiş olabilirler. Bu mağaraları keşfetmek, zamanda geriye adım atmak gibidir. Erken Mezolitik dönemden itibaren bu sığınaklardaki sanat, insan ifadesinin evrimini ortaya koymaktadır. Resimler, kaplanlar, geyikler ve boğalar gibi çeşitli hayvanları sergileyerek sanatın sıradan avlardan efsanevi yaratıklara ve savaş sahnelerine doğru değişen odağını yansıtmaktadır. Her görüntü sadece günlük yaşamı değil, aynı zamanda atalarımızın kültürel, manevi ve pratik yönlerini de yansıtmaktadır. Bu sığınaklar sadece sanatsal alanlar değil, aynı zamanda mezarlıklar olarak da hizmet vermiştir. Mezolitik insanlar ölülerini bu mağaralara gömmüş, genellikle aletler ve diğer eşyaları mezar eşyaları olarak dahil etmişlerdir. Bu bulgular ölüm ve ölümden sonraki yaşamla ilgili inanç ve uygulamalarına dair değerli bilgiler sağlamaktadır. 20. yüzyılın ortalarında Bay V. S. Wakankar tarafından Bhimbetka kaya sığınaklarının keşfi, Güney Asya insan evrimi anlayışımızı önemli ölçüde değiştirmiştir. İnsan uygarlığının başlangıcından Orta Çağ'a kadar uzanan bu sığınaklar, tarih öncesi insanların hematit ve kireç gibi mineral bazlı pigmentler kullanarak yaratıcılıklarını ve becerikliliklerini sergilemektedir. Apollo 11 mağarası taşları. Orta Taş Devri veya Mezolitik dönemde yaklaşık M.Ö. 25.000 civarında yaşayan ilk insanlar göçebelerdi. Sürekli hareket halindeydiler. Yiyecek ve kaynak arıyorlardı. Apollo 11 taşları bu dönemden kalan diğer eserlerle birlikte insanlık tarihinde bu dönemin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu dönemde ilk insanlar semboller yaratmaya ve taş aletler kullanmaya başladılar. Arkeolog Charles Green tarafından Namibya'nın Brandberg dağlarında keşfedilen Apollo 11 taşları erken Homo sapiens'in yaşamlarına büyüleyici bir bakış sunuyor. Art mobilier olarak da bilinen bu taşlar hafif ve taşınabilir oldukları için insanların onları bir yerden bir yere taşıdıkları düşünülüyor. Bu hareket onların bu sembolik sanat eserlerini kasıtlı olarak farklı bölgelere yaydıklarını gösteriyor. Apollo 11 taşları üzerindeki sanat eserleri muhtemelen bu eski insanlar için büyük anlam taşıyan çeşitli tasarımlar içeriyor. Bu imgeler avladıkları hayvanları, hayatta kalmak için kullandıkları aletleri ve kesin anlamları hala arkeologlar tarafından tartışılan diğer sembolleri tasvir ediyor. Bu sembollerin varlığı karmaşık bir sosyal ve bilişsel gelişim düzeyinin yanı sıra sanatsal ifadeye duyulan takdiri gösteriyor.
İlginç bir şekilde Fas'tan Mısır'a kadar binlerce kilometre uzakta benzer eserler bulunmuştur. Bu, farklı erken insan gruplarının muhtemelen göçebe yaşam tarzları ve komşu kabilelerle etkileşimleri nedeniyle benzer kültürel ve sembolik fikirleri paylaştığını göstermektedir.